Of of of. Ya Ali, ya geçen gün bu diskoya gitti diye acık dövdüydün ya bunu. Acaba ondan mı kaçtı ya?
Yok abi, ondan değildir.
Ulan babamız bizi ayağının altına alır çiğnerdi ya. Biz gene bir yere kaçmadık.
Sevda'dan bir haber neyin var mı Cemal Bey?
Cemal, Sevda mı?
Karakoldan. Alo, buyurun komiserim. Hayırdır inşallah.
Cemal günaydın. Sevda'yı bulduk.
Ha, Safo, Sevda'yı bulmuşlar kız.
Oh be.
Oh şükürler olsun ya. Oh.
Oh be.
Gözün aydın Safiye abla.
Oh.
Ne oluyor?
Ne oldu, çocuklar bulunmuş mu? Baba, Sevda'yı bulmuşlar.
Ay Allah'ım sana binlerce şükür ya Rabbim.
Neredeymiş peki bebe? E, diskoya falan mı gitmiş gene?
Arkadaşlar nikah dairesinde bulmuşlar. Cemal, Sevda evleniyor.
Ne? Nasıl evleniyor ya? Olmaz, olamaz böyle bir şey komiserim. Kızım evlenemez yani. Kurban olayım hemen tutuklayın, bir şey yapın yani. Evlenmesine mani olun.
Cemal, yani kızın reşit. E, ayrıca kendi rızasıyla evleniyor. Ya bizlik bir durum yok maalesef.
Ya ne demek bizlik bir durum yok kardeşim? Kızımız bizden habersiz evlenecek, biz de öyle bakacağız mı? Ya böyle adalet mi olur kardeşim?
Cemal, ne diyor çabuk? Kimle evleniyor, ne zaman bana bir şey de.
Uf, ne bileyim Safo ya. Ne bileyim kimle evleniyormuş. Ama bu sefer onun bacaklarını kıracağım.
Abi.
Cemal.
Sakin ol. Daha az önce vurdum diye pişman olduğunu söylüyordun ya. Güzellikle konuşalım. Belki evlenmekten vazgeçiririz.
İster güzellikle ister çirkinlikle. Bu nikah olmayacak. Çekilin.
Bak gidelim Ali. Ben de götürün.
Abla, Sevda'ya bir şey yapmazlar değil mi?
Sevda'yı bilmem ama damat adayının ruhuna El Fatiha hacca.
Ana. Sevda'yı bulurlarsa kaçmasına yardım ettiğimi söyler diyordu. Aha, ayıkla şimdi pirincin taşını. Ay.
Şahit işini hallettim. Nikah dairesinden arkadaşlar yardımcı olacaklar.
Tamam. Babamlar duymuştur değil mi?
Polis haber vermiştir. Nikah kıyılmadan gelmezler umarım. Yoksa her şey boşa gidecek ya, Allah kahretsin.
Gelsinler. Hem ben Reşit'im bir kere. Polis bile götüremedi, onlar mı götürecek?
Ee, nerede kaldı bu memur ya?
Ben hiç böyle evleneceğimi hayal etmemiştim. Bari annen gelseydi.
Sevda, bırak şimdi annemi. İki gün kızar, sonra alışır. Tamam?
Sevda Göreçki, İlyas Teret, sıra sizde.
Hadi.